Oyun Fatih kanalına hepiniz hoş geldiniz kardeşlerim. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir simulator oyunuyla birlikteyiz.
Boss, I'll be right there.
Grafikler güzel.
9102 Fairwary Drive, correct?
Patron 9102 Fairway.
Yeah, that's correct.
Geliyorum.
I know that this is your first time and that the property looks intimidating, but it's a simple job. Get your act together, or I'll find someone else to take your place, newbie.
Farklı bir oyun abi. Yıkacağız, kıracağız, patlatacağız. <laughs> Çaylak mı?
A simple job. Yeah.
Basitmiş, basitmiş. Hallederim reis ben.
I'll call you right back. I'm getting there.
No problem. Oğlum çok iyi oyun değil mi ya? Seviyoruz abi böyle simülatör oyunlarını bak. Harbi söylüyorum.
Okay, here I am.
Tamam. Doğru yerdeyiz kardeşim.
Back the ball, easy money.
Vince gir, topla vur. En azından patron söyledi buydu.
At least that's what the boss kept saying.
Tamam.
I've arrived. I'll wrap up the job, write up the report, and roll.
Tamam.
I'll see you soon.
Oha! <laughs> Bunu da mı kıracağız?
I left the keys in the back. The wrecking ball's getting hungry, newbie.
Arkadaşlar severiz, severiz böyle oyunları.
Don't prolong it.
Sabrım sınırlı ve zamanım nakittir.
My patience is limited, and time is money.
Eyvallah babacım, sen benim nakiti ver, zaman önemli değil kardeşim. Ben parayı göreyim de. Aha işte oyun burada. Şimdi arkadaşlar ev numarasını kontrol et. Abi bir edelim. 9102.
Boss?
Oğlum Muammer abinin evini kırmayalım lan yanlışlıkla.
I think there's something wrong with this house number.
<laughs> Tamam.
It's kind of crooked and...
Burası burası kanka.
I certainly got you the right address. You think I'm talking crap, newbie?
Ha. Ya çaylak maylak diyor.
No, boss, the thing is...
Hayır bas.
Stop whining and get to work. The money's good.
Tamam tamam.
There's no time to be picky.
Tamam. Tamam kardeşim, ben de burası.
Such a customer happens once a quarter.
Benim şey 3 ayda bir gelir.
Move it!
Tamam tamam, ben de kardeşim, sen merak etme kardeşim, elimizi kullanacağız. Hadi saat 7.30 başlıyoruz işe arkadaşlar. Ev burası baba. Anahtarı al. Tamam. Anahtarı alalım kardeşim. Anahtarı şeye bırakmış adam galiba ya. Bahçe ne? Abicim masanın üstüne anahtar mı bırakılır, gözünü seveyim. Tamam. Ev de güzelmiş be. Hayalimiz değil mi böyle bahçeli, villa, bir evimiz olsun, güzel olsun, harika olsun. Kardeşim eyvallah. Şimdi bir girelim. Babacım. <laughs> Dur bakayım. Şimdi oyun fena değil. Oyun hoşuma gitti. Ya Allah bismillah. Abi.
Boss? We have a problem. I'm not up to the job, huh? What did you think? You brought it on yourself.
<laughs> Oğlum işi berbat ettik lan. 6 ay sonra işte simülatör oyunu diye buna derim.
The moment's come to take control. I'm taking out a loan to start my own business.
Oo. Kendi işimi kurayım. Aynen lan, nedir lan bu patronlarla çalışmamız?
We'll still see if it's for sure, boss. See you in the contract market.
100.000 dolar kredi çektik hocam. İşimiz iş. Oo, güzel dükkanımız var.
It's time to get to work.
Tamam. Güzel başladı kardeşlerim. Bak simulator oyunu. Şirketin ismi Yıkıcı. Yıkıcı şirketi. Evet arkadaşlar güzel, bak şimdi geldi aklıma.
Hello, world.
Merhaba dünya.
First the paperwork, then all the rest.
Bu arada grafikler çok hoşuma gitti. Simulator oyunlarında yazı fontlarına çok önem veren bir insanım.
I'll buy this permit and get to work.
Çok tatlı, çok şirin. Tebrik ederim. Yani güzel, güzel gözüküyor arkadaşlar. Ve bu tarz oyunlar hani böyle zararlı oyunlar da değil. Steam üzerinden oynayabilirsiniz. Demosunu da arkadaşlar indirip bedava deneyebilirsiniz abi. Şimdi ruhsat alacakmışız. Bak çok güzel görüyorum. Çok şirin. Çok seviyorum. Construction permit. Tamam, inşaat için arkadaşlar tier 1'i alıyoruz.
The most basic permits.
10 dolar aldık. Okey.
Need to buy Wheels.
Tier 2'yi sonra alacağız büyük ihtimalle. Bir tane garaj alalım. 2000 dolar. Şu an 100 bin dolarlık kredi çektik çünkü.
This one'll be just time to cash in on this shiny new company.
Okey. Sözleşmeler.
Let's see what's out there in the contract market.
Tamam. Para kazanacağız. Sözleşmeyi kabul ettik. Oturma odası 20 kilometre. 5 günlük bir süremiz varmış. Önce öğreticiyi bitir. Tamam. Çıktık abi. Palet etiketi üzerinde bir palet satın almak için. Tamam. İhaleyi hazırlayalım. Bir palet alalım. Toplamda tuğlalar üzerine yerleştireceksin ve sonra paleti birlikte satabileceksin. Peki babacığım.
Can't forget about the containers.
Bu bayağı bir dakika çok detaylı bir oyun kanki bu.
Without them, I'd be like a fish without water. Or like a brick without a pallet.
Çok detaylı bir oyun. Bak burası bizim şirketimiz. Buradan alıp öyle eve götüreceğiz demek ki. Tamam. Evet. Aldım. Yere koydum. Okey. Bu paletimiz. Arabana bir palet yerleştir. Tamam. Satın alma olayını direkt buradan yapıyoruz arkadaşlar. Tamam. Bunu açtık. Şimdi tuşlara hemen bir alışmamız lazım arkadaşlar. Peki abiciğim bu olay bitti. Ne diyor? Taranan ögeler. Arabada bir palet yerleştir. Tamam. Okey.
I'll also need a box for small stuff.
Küçük eşya kutusu satın al. Abi oynamanızı öneririm bu arada. Çok güzel. Tamam. Bunu da aldık. Şimdi bu bizden ne istiyorsa, hani çok büyük ihtimalle müşteri bizden ne istiyorsa onu yapacağız kardeşim. Peki. Ne diyor? Aracını kapat. Kapattık. Eyvallah babuşko.
Let's hope this contract's location's close.
Tamam.
Fuel's expensive and time is money.
Ne oluyor lan? Orada bir şeyler oldu arkadaşlar. Bir araba osurdu mu? Ne yaptı? Bir şey yaptı.
Trailer house. The owner's name is Ricky.
Evet tamam.
He went to jail and his property was taken over by a bailiff.
Evet oturma odası 1. Karavan evi. Sahibinin adı Ricky. Hapse girmiş ve mülküne icra.
Classic.
Tamam. Güzel. Eve bir girelim bakalım şimdi. Evde var. Abicim adama icra gelmiş. Küçük işlerden başlayacaksın babacım. 4 ile tarayıcıyı donat. Tamam, otomatik olarak tarayıcıdır.
Not bad. Let's scan something and find if there's anything worth saving. It's common and cheap.
Çamaşır makinesini okut.
Not worth my time here.
Okutalım.
Nice piece of work.
Güzel bir çalışma. Nerede konuşmayı müşteri minibüsüne götürelim.
A rarity, one might say.
Değerini hatırlatmak için tarayıcıyı işaretleyeceğim.
Let's take it to the customer's van.
Tamam. Hadi gidelim abi.
I'll mark it with a scanner to remember its value.
Eyvallah eyvallah. Babuş ben sana bir şey diyeyim mi? Şimdi diyor ki müşteri için kurtarma. Tamam. Şimdi şunu bir yere koyalım. Okey. Aç şunu kardeşim. Aç şunu. Tamam. Bunu koyduk. Gerekli olmayan bir şey yok ve toplumun önemli bir şey bile getirmeyen cezalar alabilirsin. Ha tamam. Düzgün koyacağız abi. Çamaşır makinesini işaretle. Çamaşır makinesini... Tamam ne yapacağım abi çamaşır makinesini? Yere mi koyacağım? Dur. Bu sefer bir koltuk dur. İpucu. Dur. Dur bakayım. Arkadaşlar şurayı anlayamadım kanka tam.
Ceza alıyoruz. Ha dur. Banyo ne diyor? Duvarları yok et. Müşteri için kutlama çamaşır makinesini. Şuraya bir koy abi. Tamam mı? Bu bir kalsın burada. Okey. Şu bir kalsın. Tamam. Taşınacak eşyalar. Tamam abicim.
If it weren't for the fact that a customer requested it, I'd gladly take it to the warehouse and sell for some good cash.
Tamam, yerleştir diyorsun. What the? Buradaymış ya. Dur. İçine tüküreyim. Bir dakika abicim, bunu görmedim ben. Kaldır diyorsun. Hani kendi arabam var. İnsan mantıken kendi arabasına kaldır onu. Tamam. Heh. Ha, tamam babacım, ben onu görmedim.
Now I just need to gather the small stuff and I can get down to serious work.
Kusura bakmayın abicim. Oturma odası. Tamam. Şimdiki görevimiz neymiş? Gel abicim. Şöyle bir öğreticiyi öğrenelim değil mi? Gel. Küçük eşya kutusu oda... Tamam. Bıraktık reis.
As always, lots of dust catchers.
Duvarları yok et. Şimdi büyük ihtimalle baltamız açılacak. Tüm küçük eşyaları kutuya koyun. Okey. Şöyle hızlı hızlı. Abi <laughs> ben sana bir şey diyeyim mi? Bak. Sinirlendim mi? Gel bu oyunda stres at baba. Çok güzel olmuş. Fil, adamda fil var baba. Ne okuyor bu ya? Siz ne tür kitaplar okuyorsunuz arkadaşlar? Var mı böyle kitap okuyan? Biliyorsunuz kitap okuma sorunumuz var bizim. Hani çok böyle oku... Bu ne lan? Tövbe bismillahirrahmanirrahim. Tamam hocam. Bu okey. Tamam. Duvarları yok et. Genel olarak eşya kutusunu. Şimdi eşya kutusunu büyük ihtimalle ne diyor? Tüm küçük eşyaları kutuya koyun. Tamam. Bir tane daha kalmış galiba. Ha, bunu koyamamışız. Gel abicim, sen nasıl bir burunsun ya? Ha, okey. Tamam. Şimdi diyor ki sökülecek eşyalar. Tornavidayla sökeceğiz abicim. Tamam kardeşim benim.
At last, I can dismantle and package it. This is going to be satisfying.
Tamam kardeşim benim.
Maybe I should record it and post it on my TikTok.
Okey. Ha, böyle yapabiliyorum. Bir dakika. Sağ, yakın ve uzaklaştır. Kitaplığı sök. Oha. Bayağı iyi. Bayağı iyi. <laughs> Dur bir dakika. Şurası. Okey. Bildiğin söküyoruz bro. Tamam. Burayı söktük. Burayı söktük. Yukarı çıktık. Abi şuradan. Abicim her işi bileceksin yani. Evde her işi bilmek zorundasın kardeşim. Evde her işi bileceksin.
Şunu da yaptık. Şunu da söktükten sonra abi oyun çok çok iyi. Şunu okey. Şu benim arkadaki beyaz şey var ya arkadaşlar. Vallahi onu yapana kadar da canımız çıktı ya. Arkadan önden her yerden bir de, o yüzden evde her şeyin bulunacak kardeşim. Şimdi bak eğitimde bunu öğrenelim. Söktük, söktük. Sök. Bu neye sökül? Ah bu da sökül. Abi çok iyisin. Tamam. Araca yükle. Haydi bakalım arkadaşlar. Abi ekmek aslanın ağzında. Ekmek aslanın ağzında arkadaşlar. Tamam. Tamam. Okey. Kitap tamam. Duvarları yok et şimdi. Ne diyor? Abi direkt bunu da mı? Gözünü seveyim.
Now for some time-consuming stuff, but it'll be worth it.
Tamam şimdi biraz zaman alacak ama buna değecek.
I can recover a lot of valuable parts from the walls, but it'll take up a lot of space in the car.
Tamam. Hızlı hızlı. Okey. Tamam. Bunu söktük. Yere koy. Şurada bir kalsın kardeşim bu. Eyvallah sen de. Aha. Tamam. Burayı. Evet. Ben direkt <laughs> direkt abi şeyi söktüm dur. Tamam bunu da söktüm. Sen bakma ha, öğretici oluyor burası. Tamam reis bu okey. Tamam bunu da bıraktık. Teşekkürler. Abi daha demin işi yalnız nasıl berbat ettik. Evi kırdık anasını. Şimdi reis ahşap duvarı sök. Heh. Aa. Sağa doğru kaydırıyorum mouse'u. Vay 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 vay. Dağılabiliyor mu reis? Tamam. Komple söktük kardeşim bunu. Tamam. Okey. Şimdi koltuk. Tamam. İşte bizim sahne geldi kardeşim.
Now the best part.
Tamam şimdi en iyi kısım.
Just have to be careful not to damage anything else.
Sadece bak. Bak ben bile dedim. Tamam zarar vermeyelim. Bu arada ceza yiyoruz. Ona çok dikkat etmemiz lazım. Hadi ya Allah bismillah. Puh. Arkadaşlar benim bu evde de şu tam koridorun orası arkadaşlar. Ayrı ayrıydı. İşte bir tuvalet vardı, ikinci tuvalet vardı. Ben direkt arkadaşlar giriştik. Komple yıktık. Hepsini bir yaptık. O yüzden en sevdiğim sahne aslında budur. Biraz komşular sıkıntı çekebilir ama burası müstakil ev. Hadi. Oy babacım çok iyi. Yık duvarları. En sevdiğim sahne bu. Olsa gerek. Burayı yıkmak için şey işlemi mi yapacağız? Yok abicim ne gerek var, ben daha tornavidayla uğraşmam ya. Şuradaki zevke bak. Ah çocuğun gamer odasını kırdık yemin ediyorum.
Böyle şeyler varmış biliyor musunuz arkadaşlar? Geçen Instagram'da çıktı karşıma böyle kırma dökme odası, hani korku odası falan diye bir şeyler var ya. Korku evi falan. Böyle alıyor musunuz elinize, her yeri kırıyor musunuz? İnsana stres atıyormuş abi.
What a mess. Can't work like this.
Tamam. Çöp torbası.
Can't even see my own shoes. Where'd I put my garbage bag?
Hadi canım. Bunlar buna sığacak mı? Abi çöp torbasına bunları koyduğunu ilk defa görüyorum şu an. Al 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 al. Yalnız evi güzelleştireceğiz ha bak. Harbiden evi güzelleştireceğiz. Güzel olacak. Şunu aldık. Biz İnternet Cafe Simulator serimizle başlamıştık, hatırlayın. Çok zevkliydi yani, güzel muhabbetimiz sarıyordu arkadaşlar. Yani şimdi o zaman da diyordum hani internet kafe sahipleri, esnaf olup da beni izleyen çok abimiz, ablamız var. Hep böyle yorumlar geliyordu o dönemde. Zor abi yani cidden esnaf olmak da zor. Şu anki ekonomide her şey zor. Yani şimdiki insanlar hani dediğim gibi hani bunu da bir YouTuber söylüyor. Hani kusura bakmayın, hakkınızı helal edin ama hani oturduğum yerden para kazanayım mantığındayız. Ben kendimi de dahil ediyorum buna. Hani herkes çok iş de beğenmiyor artık. Artık ekonomi de çünkü çok sıkıntı. Tuğla paletlerini kaldır. Ha bir dakika dur. Reis dur. Tamam. Kaldır derken şunu diyor. Ha okey tamam. Tuğla paketini kaldır.
I have to put the bricks somewhere so I can sell them later. I felt this pallet would come in handy.
Herhalde bunu oraya koy diyor. Tamam. Şimdiki olay neymiş? Duvarları yok etmeye devam mı? Burası kırılmıyor. Hadi canım. Dur. Burayı kaldır demiyordur ya. Şunları diyordur kankam. Dur bakayım. Sonraki öğreteceğim. Tuğla paletlerini kaldır. Dur. Okey. Mesela seni aldım.
I have to put the bricks somewhere so I can sell them later.
Aa, burayı çeviri yapmamışlar.
I felt this pallet would come in handy.
Tamam. Ha şimdi bu ne işimize yarayacak? Tuğlayı al, birden fazla alamıyorum ucuzma. Tamam aldım. Eve girdim baba. Bak sonrasında bize öğretmeyecek bunları. Ne işe yaradı bu? Oo dur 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 dur. En sevdiğim sahne. Tamam şunu kaldır. Zarar vermeyelim reis. Tuğla duvarlarını sök. Zarar verme diyor, anladın mı şimdi? Dur. Şurada dursun reis bu. Çok büyük ihtimalle. Dur bakayım. Nasıl sökeceğiz burayı? Dur, tuğla duvarlarını sök. Okey tamam sökelim.
Beşlenme. Heh. Okey. Oy. Oy. <laughs> Ustam. Abi her şeyin oyunu çıktı yemin ediyorum. Bir dakika, bunun bir yeri var büyük ihtimalle. Bir kırmızılaştı bu. Dur bakayım. Ha böyle. Okey tamam. Her yeri büyük ihtimalle kırmızı yapacağız. Tamam. E abi. Bir dakika. İpucu alabiliyoruz herhalde. Tamam, tuğlalar kaldırmaya hazır olduğunu dikeceğim. Palete aktarın. Okey tamam. Onu getirme nedenimiz üst üste koyacağız bunları. Tamam. Şimdi anladım. Ha, bunun ne işe yaradığını anladık. Arkadaşlar sonuçta şey değiliz yani biz de. Şu altlardan alalım. Hani inşaatta çalışmadım. Allah var. Şimdiki genç nesil olarak bilmemiz lazım abi. Usta yetişmiyor. Bak sana bir şey diyeyim ama bu devirde ustalar da iyi para kazanıyor he. Adam şimdi geliyor eve kardeşim, kombi ustası, tamam mı? Kombi ustacısı. Abi geliyor şimdi biz bilmiyoruz ya. Adam bizi kandırıyor böyle, anladın mı? İşte bu diyor. Tanıdığımız olmasa naneyi yedik. Geçen öyle bir takipçim geldi benim. Baktım işte kombide bir sorun oldu arkadaşlar. Geldi sağ olsun yardım etti. Baktım takipçi çıktı abi. Oturduk konuştuk falan sağ olsun. Ya şimdi eskiden küçükten izleyenler şimdi işte illaki bir yerde bir şey oluyor abi. Geçen emniyetten bir tanıdık çıktı. İşte geçen bir gittim abicim, pastane börek bir şeyler yedim. İyi oluyor yani, bu devirde YouTuber <laughs> olacaksın. Allah sizi daha iyi yerlere getirsin inşallah. Abi yalnız biz bu tuğlaları topladık. Eyvallah. Bırak bunu. Abi bu adam zaten kaçkın maçkın babacım. Tamam. Bitti mi?
Fortunately, the customer only wants bricks from one wall.
Okey.
Mr.
Oo bayağı ağır kanka.
Hammer, it's time for a snack.
Şimdi tamam. Şimdi ne diyor kanka? Dur. Burayı mı? Bu direkt duvar yık diyor ama. Şu şeyi ben bunu sevdim ya. Haydi. Haydi ustam. Fadıl Usta Bey. Tamam. Okey. Tamam, 4'e 7. Müşteri için kurtarma çamaşır makinesini kurtardık. 4'e 7. Duvarları yok et diyor bak farkındaysan. Şimdi. Dur. Bununla ilgili acaba... Evet tamam.
Doğru buydu. Tamam, yıkıma devam. İşaretli duvarları yık. Evet, şu an bug'a mı girdi oyun? Oyun bug'a girdi gibi arkadaşlar. Oğlum ne oldu lan? Ha, ışık açıyormuş. Şu an bug'a girmiş olabilirim. Büyük ihtimalle, bakayım ben mi? Evet, baştan oynadım kardeşlerim. Sizin için aynı yere geldim. Orada oyun bir bug'a girdi. Anlamadım. Belki demo diye olmuş olabilir. Bu duvarı söktüm. Ben sevdim oyunu ya. Aa, bak kaldım burada gene. Evet, burada bir kalıyorum abi. Tıkanıyorum. Belki demo diye olabilir. Yani bilmiyorum. 3 tur oynadım buraya arkadaşlar. Burada bir tıkanma var. Ama oyun cidden çok güzel. Yani demosu ve oyunun kendi fiyatı da çok güzel çıkacak abi. Oynarız bu arada bak. Ciddili. Sevdiyseniz simülatör oyununu. Hani Steam'den bakın. Ben ismini de yazacağım arkadaşlar zaten. Ama şurada bir... Heh! Geldim lan. Dur. Bir şey yapmadım ha, düzeldi. Vallahi düzeldi kendi. Dur bakayım. Abi şunu bırak şuraya. Şunu bir götürelim ya, bir saniye dur. Bununla uğraşacağız 2 saat. Ben bunları direkt dışarı bırakıyorum. Vallahi geldi arkadaşlar. Tamam, ben çünkü oynamak istiyorum oyunu. Sök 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 sök. Tamam. Q'ya bastım. Ha, oradan çıkış yapacakmışız. Tamam, okey. Adamları zan altında bırakmayalım yani, yapmışlar. Şimdi ne diyor kankam? Şurayı da yıkalım. Allah. Abi en sevdiğim sahne ya. Tamam. Şimdi şurayı büyük ihtimal burayı da kır diyor. Ya bura kırılacak abi, yani başka açıklaması yok bunun. <laughs> Vurun lan. Vur. Tamam bak, duvarları yok et diyor çünkü. Tamam. Haydi. Ya Allah. Tamam. Burayı da yok ettik. Şimdi. Çöp mü? Bir çöpleri alalım. Şimdi ne diyor? Genel olarak duvarları yok et. Okey. Şu pislikleri alalım baba. Pislik sıkıntı. Tamam. Tamam. Şimdi. Her yer çöp oldu. Abi devam o zaman. Hoppa. Ha.
I'm grabbing my stuff and slipping off to the warehouse.
Okey. Şunları araca koy. Çöp torbası, tuğla paketi, 4 tahta, kiriş.
My work here's done.
Tamam kardeşim, koyarız. Tuğlalara bir koyalım. Bismillah. Arkadaşlar yok mu şirketimiz? Yıkıcı şirkette çalışacak.
Tamam. Bunu koyduk. Çöp torbası. Çöp torbasını da koyduk. Okey. Şimdi bir çöpte bir tuğla, dört tahta. Tahta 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 tahta. Tahta dediği bu olsa gerek. Ha dur dur, dışarıdaydı, bekle. Şurada. Şuraya üstüne koydum. Tahta tamam. Kiriş. <laughs> Kirişler şunlar olsa gerek. Abi ikisini aynı anda alamıyor muyum? Tamam. Şunu da koyarız. Abi buradaki işimiz bitti de evin içinden de geçtik ha. Şöyle. Ulan ilk bunu mu koysaydık acaba? Nasıl koyacağız bunu? Dur. İlk bunu koyacağız ya, ben size söyleyeyim. Dur. Şunu da alalım. Bekle. Şimdi burada düzen önemli. Düzene önem veriyor. Şimdi mesela şunu tarafı döndür. Şöyle yan koysak. Tamam. Abi yan koyacağız mecbur. Abi ustaların işi zormuş ya. Allah kolaylık versin kardeşim ya. Ama bu sefer bu sığmadı. Dur. Buna bir çare bulalım. Yan koyamayız. Şöyle koysak. Tamam. Gel bakayım. Heh. Ama bu sefer o tuğla zıkkımı girmeyecek oraya. Hah. Tamam. Ben şöyle oyun bug'ından yararlanarak düş oğlum. Bu kadar basit ya. Bu kadar basit hocam ya. Gel abi tahtalar. Gel tahtalar kardeşim. İşte bu usta. Fadıl ustacığım. İki kiriş. Aha. Lan oğlum. Bir dakika dur. Abi biz kirişleri kırdık. İki. Bu diye mi geçiyor ya? Dur bakayım. Biz başka bir şey getirdik mi buraya? Bunlar neydi? Bunlar çöptü abi. Dur. Yapma. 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 Dur bir yeşil oldu ora. Bir dakika. Tamam. Abi biz o kirişleri kırdık ya, ben sana söyleyeyim. Ben sana söyleyeyim reis. Bir kiri tamam buymuş. Dur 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 dur. Bir tane daha vardı. Yani mantıken Heh, bulduk. Vallahi bulduk. Abi o kadar dağıtmışız ki içeriği arkadaşlar. O kadar içeriği dağıtmışız ki. Ha, kapı kapanmıyor. Kapı kapanmıyor. <laughs> Abi sakın bunları bir daha geri alacağımı söyleme. Dur. Abi ben sığdırırım bunu ya. Kanka şöyle üstüne atamıyor muyuz ya? Abi geri alacağımı söyleme. Durun alacağım, tamam. Başa döndük. Tamam. Yapış. Yapış abi. Oğlum yapış lan. Heh. Ama bu sefer bir dakika. Şu an kapanıyor mu? Bir onu deneyelim. Kapanmıyor bak. Bundan dolayı kapanmıyor. Şuradan bırakacağız. Biraz daha ileriden. Heh. İşte temelde şeylik var abi. Şimdi tecrübeli bir ustam varsa bizi izleyen diyordur ne yapıyor bu salak diye. Dur kardeşim, öğreniyoruz işte abi. Bizim de öğrenme ortamımız burası. Şöyle bırakırsam düşecek. Tamam. Kapanıyor mu? Kapanıyor. Reis artık inşallah sıkıntısız bir şekilde şu zıkkımı. Bak orada da hard RP yapmışlar, fark ettiniz mi? Tamam. Bitti. Heh. Allah rızası için artık tamam ya. Önce öğreticiyi bitir. Ne diyor? Şu, 2 kiriş 270 santim. E tamam, yükledim baba. Bulunduğunuz bazı şeyleri bir depoya götürüp satılabilir. Geri dönüşüm. Çok işe şekil. Ha, eşya yükle diyor. Tam yükleyebildiğin kadar yükle. Onları ikinci elden sat diyor bro. Yalnız bu çöptü. Bu konur mu bilmiyorum. Tamam. Okey. Şunu demek istiyor. Tamam. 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 Fazla olan şeyleri alttan satacağız bro.
Everything on its shelf.
Abi sakin.
No clutter. If an occupational safety inspection comes by and sees bricks or refrigerators on the floor, they'll ruin me.
Her şey rafında. Dağınıklık yok. Her hiçbir gün teftişi tuğla. Baya gerçekçi yapmışlar ama fark ettiniz mi kanka? Baya gerçekçi yapmışlar. Bakın buradan bir sürü şey alacağız. Deponu geliştirebiliyorsun ve oyunun ciddili mantalitesi çok güzel.
<sighs> Heavy stuff.
Çok çok güzel.
They don't pay me enough.
Ağır şeyler.
Wait a minute, I'm the boss here.
Abi inşallah güzel paralı. Daha 100.000 kredi çektik abicim. Biliyorsun ki. Şimdi bunlar bizim ileride işimize yarayacak herhalde. Çok büyük ihtimalle. Kankam senin yerin neresi? Arkadan bir müzik verilebilirmiş ama oyuna, değil mi? Oyuna bayıldım ya. Allah çok güzel. Çok güzel abi. Eyvallah. Bunları satacağız baba. Bunları ikinci elden <laughs> satacağız. Selamun aleyküm. Hop tamam. Çöpleri ne yapıyoruz?
The rubble pays off. I'll get some change for it.
Geri dönüşüm. Tamam. Yapıyı sök sadece para zamanı yani aynı zamanda sözleşme. Tamam. Ödeme alacaksın diyor. Çöp torbasını geri dönüşüm alanına koy.
Geri dönüşüm alanı. Güzel dedin.
The rubble pays off. I'll get some change for it.
Şurası geri dönüşüm. Okey, tamam.
Now back to the computer.
Tamam. Yeni siparişler. Abi teşekkür ediyoruz. Harbiden arkadaşlar oyun güzel bu arada. Hani daha yeni yeni oynuyorum.
Now that I've got it all stored, I'll get one order in.
Demoyu oynama nedenim bu.
Quick and easy checkout, and I'll declutter the warehouse in the process.
Siparişi yaptık. 104 dolar mı? Peki abi. Kabul edildi. Siparişi kabul ediyorsunuz arkadaşlar. Stok durumu, garajınızı geliştiriyorsunuz. Bunlar açılmıyor. Demodayız şu an çünkü. Oyun böyle bir oyun. Stres atabileceğiniz bir oyun. Ciddi anlamda çok güzel. Steam'de şu an bedava olarak bu demoyu oynayın. Oyun çok pahalı da değil. Açık söyleyeyim. Hatta söyleyeyim ben size fiyatını abi. Şu an 6 dolar. 6 dolar. Ben daha çok bekliyordum bu arada bunu. 6 dolar gibi bir fiyatı var ve oyun çok güzel yapılmış. Tebrik ederim kim yaptıysa. Bayağı stres attırıyor. Sizleri seviyorum. Bu akşam inşallah videolarla devam edeceğiz sizlere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve cumartesi günü Kayseri buluşmasında görüşmek dileğiyle. Görüşürüz arkadaşlar.